Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Car Parking Multiplayer'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Range Rover aracımız bizimle olacak. Ancak başlamadan önce sizden istediğim bir şey var. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakıyorum izlenimlerin yüzde doksanı abone olmayan kullanıcılar tarafından geliyor. Sadece izlenimlerimizin yüzde onu abone olan kullanıcılar tarafından. Abone olmayan arkadaşım, seni de aramıza bekliyoruz. Videoları beğenmeni bekliyoruz. Hadi artık hazırsak başlayalım. Önce şu hediyemizi bir alalım. yüz on dokuz bin para geldi. Çok güzel. Range Rover'la bugün ne yapacağız? Off-road yapacağız arkadaşlar. Dağ haritasına gireceğiz. O dağlık arazilerde keçi gibi dolaşacağız dağların üzerinde. Şimdi tekli mi girelim? Online girelim. Online girsek daha güzel olur. Diğer oyuncular falan da olur yanımızda. Belki onlarla beraber takılır gideriz. Daha güzel olur. Hemen şu bağlansın. Çöl değil, pardon. Hemen dağ haritamızı seçelim ve oyunumuzun yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. En başta ben size arabayı şöyle bir göstermek istiyorum hiç başlamadan. Araç gayet güzel. Mavi renkte Range Rover'a bence on numara yakışmış. Lastikleri biraz, biraz böyle genişlettim. Nasıl olmuş? Lastikler. Şuraya ufak bir süs attım. Camlar zaten e, filmli. Aracımız gayet güzel görünüyor. E, off-road yapacağım için de yükselttim arkadaşlar. Yüksek bir araç. Bize şart bu. Yani şeyden geçeceğiz. Dağlık araziden geçeceğiz. O yüzden yüksek olması iyidir. Ama düz yolda çok yüksek olduğu için böyle aniden devrilme tehlikesi yaşayabiliyor. Aracın içine de bir bakalım isterseniz. Şöyle kokpit kısmı da Range Rover'ın bu şekilde. Gayet güzel görünüyor arabamız. Koltuklar, döşemelerin rengi kahverengi, on numara. Haydi artık başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Şöyle dağlık araziye doğru gideceğiz. Buralarda başka oyuncular var mı diye bakıyorum. Aman. Aman. Etrafa bakarken <laughs> tamponu geçir, göçürttük arkadaşlar. Tampon gitti. Neyse ki tamirhane yakınımızda. Hemen şuradan aracımızı tamir edelim. Burada bir oyuncu var. Bunlar da arabalarını buraya tamire getirmişler. Tamam. Aracımız tekrardan yenilendi, tazelendi. Şimdi biz ne yapacağız? Araziye doğru gideceğiz. Bu yollarla bizim işimiz yok. Asfaltla işimiz yok. Şu toprak yolu bir bulalım. Neredeydi o? Burası değil. Burası şehir kısmı. Şu kamerayı da bir tık ileri alacağım. Böyle daha güzel oldu. Şuradan dönelim ya. Buradan dönelim. Burası değil çünkü geleceğimiz yer.
Buradan dönelim. Oo, burada oyuncular bol. Araba falan satıyorlar. Umarım o toprak yolda da vardır. Daha eğlenceli olur. Orada beraber takılırız. Yukarı doğru çıkarmaya çalışırız arabalarımızı. Geldiğim yerden terse doğru gideceğim. Bakalım Range Rover nasıl bir performans sergileyecek. Off-road parkurunda. Neredeydi bizim orası? Vallahi burası zannedersem. Evet evet geldik. Geldik arkadaşlar. Kamerayı yine bir tık geri aldım. Fazla yardırmayacağım çünkü burada takla atabiliriz. Şöyle yavaş yavaş çıkmayı deneyeceğim. Bakalım yavaş çıkabiliyor mu? Yani alttan hızlandırmadan burayı rahat bir şekilde çıkabiliyor mu? Onu test edeceğiz. Vallahi bu araba <laughs> bence düz duvara bile tırmanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı hiç zorlanmadan rahat bir şekilde geçti. Gayet güzel. Şurada bir zirvemiz vardı diye hatırlıyorum. Uzun zaman doldu bu haritaya girmeyeli ama biliyorsunuz daha yeni yeni başladık videolara, uzun bir ara vermiştik. Buralar yavaş yavaş oynadıkça aklıma gelecek. Aynen zirveye ulaştık. Zirveye ulaştık. Bunun haricinde bir yol daha var diye biliyorum ben. Bunun ilerisi var ama bir de karşı tarafta bir toprak yol daha var. Yine böyle bir zirveye çıkıyoruz. Oraya da bakalım. Şurada şöyle biraz dönelim bakalım. Drift tarzında. Nasıl Range Rover? Gayet güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Bu arada burada bu toz kaldırırken arabada toz, toprak, çamur oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tampon yine gidik. Aracımız bayağı bir kirlendi. Eğer bu haritada şey varsa, araba yıkama varsa oraya da bir gideriz. Arabamızı temizletiriz. Tabii ki bütün her şey bittikten sonra bütün performans testini hallederiz. Daha sonrasında araba yıkamaya gideriz. Ama henüz işimiz bitmiş değil. Henüz değil. Daha var. Buranın devamında daha var. Hatırlıyorum çünkü. Buradan ineceğiz. Şimdi karşısı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım orada nasıl bir performans sergileyecek Range Rover bize. Hatta ben şöyle işi zorlaştıracağım. Tam rampanın ucunda böyle duracağım. Tekrardan kalkacağız bakalım. Bu daha zor. Vallahi Range Rover müthiş ya. Müthiş müthiş. Gerçekten harika bir araç. Bayılıyorum bu aracın performansına. Her araç buradan bu kadar rahat geçemeyebiliyor. Ama Range Rover hiç affetmiyor. Hiç affetmiyor. Buradan arabayı devirmeden indirebilirsem ne mutlu bana. Çünkü sağdan gideceğiz. Aman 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 takla atmayalım. Takla atmayalım. Olabildiğince hasarsız zararsız ilerlemek istiyorum. Çok güzel. İnişimiz kusursuzdu. Şimdi diğer tarafa doğru bir gidelim.
Buranın da bir son kısmı var. Oraya kadar gideceğiz. Sonra karşıda bir yol daha vardı diye ben hatırlıyorum. Oraya da bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz Range Rover'ın performansını mutlaka yorumlara yazın. Daha sonrasında da istediğiniz araçları yorumlara yazabilirsiniz. Kıyaslama yapabiliriz. Mesela Range Rover'la bir arabayı bu haritada kıyaslama yapabiliriz arkadaşlar. Bunları yorumlarda bana yazın. Ben de fırsat oldukça bunların videosunu sizlere seve seve çekerim. Çok güzel. Buranın da zirvesine ulaşmış bulunmaktayız. Dediğim gibi arkadaşlar araç biraz yüksek. Böyle dönüşlerde <laughs> falan gördüğünüz gibi böyle saçma sapan takla atabiliyor. Biraz fazla yükseltmişim zannedersem. Neyse buna bir ayar çekeriz. Buraya da ulaştık. Bir de ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dönüşü de şöyle içeriden kokpitten izleyelim değil mi? Böyle daha heyecanlı, böyle aksiyon kamerası gibi böyle daha heyecanlı oluyor. Girdiğimiz çukurların, kasislerin, çamurların, engebelerin hissiyatını daha iyi anlayabiliyoruz bu şekilde. Kokpitte de performansımız böyle. Vallahi aksiyon kamerası gibi dediğim gibi gerçekten çok güzel. Burada bir dönderdik ama neyse ki taklatmadık. Şimdi ben ana yola çıkıp buradan çıkabiliyor muyuz? Aynen buradan bir çıkalım. Şöyle kameramı da yine dışarıya alacağım. Ana yola bir çıkalım. Diğer toprak yolu da bir bulalım. Bunun tam zıttın yolunda mıydı acaba? Acaba orada mıydı? Şimdi buradan bir gidelim. Tamam. Burada bir arkadaşımız geçti yanımızdan. Arkadaşlar unutmadan şimdi yolda bizim benzinimiz falan biter. Sonra fazladan on bin vermek istemiyorum ben. Hazır benzinliğin yanından geçerken yakıt durumumuz ne alemde bilmiyorum ama dolduralım ya, garanti olsun. Hiç riske atmaya gerek yok. Fazladan on bin gidiyor ondan sonra. Hı, fazla da bir şey eksilmemiş. Yakıt eksilmemiş. Sadece yirmi altı <laughs> liralık benzin aldık. Güzel. Şimdi ben bu kenardaki direklere vurmayı seviyorum zannedersem. <laughs> Yine vurduk. Heh, tamam. Dediğim yeri de buldum arkadaşlar. Burada bir toprak yol daha vardı. İşte onu da bulduk. Onu da bulduk. Güzel. Hemen buradan çıkalım. Burası biraz daha dikti diye hatırlıyorum. Bakalım burada nasıl bir performans sergileyecek Range Rover. Oo, burası fena ya. Burası gerçekten dik. Şu anlık harika. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Yok ya, dediğim gibi bu aracın arazide sıkıntı yaşayacağı bir durum yok. Yani her türlü düz duvara tırmanır gibi gidiyor gördüğünüz gibi. Harika bir araç.
Aman buradan uçmayalım. Buranın sonu nerede ya? Git git bitmiyor. <laughs> Arkadaşlar git git bitmiyor burası. Zannedersem geldik. Evet. Şu an zirvedeyiz. Şu an zirvedeyiz. Şimdi şöyle bir haritaya bakacağım. Burada araba yıkayacağımız bir yer var mı? Araba yıkayacağımız bir yerde gözükmüyor. Yine şu aşağı doğru bir inelim de. Belki vardır, gözden kaçmıştır. Varsa arabamızı bir yıkayalım. Yoksa yapacak bir şey yok. Başka haritaya girer, orada yıkarız. Ama gördüğüm kadarıyla burada bir oto yıkama yok. Şuradan kestirme olsun diye buradan ineyim dedim de umarım umarım burada arabayı haşat etmeyiz. Taklatmadan inersek ne güzel. Hadi bakalım. Şuradan da taklasız inebilecek miyiz? İndi indi. Vallahi biraz kaydırdı maydırdı ama rahat bir şekilde indi. Şura ne? Hmm, burası tamam. Dükkan. Şurada aracı bir tamir edelim. Zannedersem oto yıkama yok arkadaşlar. Şurada biz bir aracımızı tamir edelim. Burada da videomuzu sonlandıralım. Range Rover'ın performansını nasıl buldunuz? Yorumlarda bunu belirtin. Bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.